Geçtiğimiz kış aylarında ve bundan önceki dönemlerde gece ile gündüz arasında ve yazla kış arasındaki sıcaklık ve soğukluk farklarından dolayı heyelana açık ve dağlık bir bölge. Burada yaşanan heyelanlar sebebiyle devletimizin Karayolları Genel Müdürlükleri, bölge müdürlükleri arasındaki temasa istinaden buradaki heyelanı da diğer bölgelerde olduğu gibi müdahale etmeye elimizden geldiğince levyemizin ve krikomuzun gücünün yettiğince heyelanın arkasında bıraktığı taşları indirmeye çalışıyoruz. Karayolları ekiplerine yardımcı olmak için buradayız. Ziyadesiyle onlar bize yardımcı oluyor tabii ki. Yolun güvenliğini sağlamada vatandaşın malına ve canına zarar gelmesini engelleyecek önlemleri alarak çalışmamıza müsaade ediyorlar. Bu süre zarfında da zaten son yarım saattir de tanık olduğunuz üzere Bazen biz çalışıyoruz, bazen halkın geçişine izin veriyoruz. Acil durumlar olabiliyor. Acil durumlarda yolu ivedilikle açıyoruz. Karayollarının bize yardımcı olduğu kadar tabii ki emniyet güçlerimize de burada teşekkür etmeliyiz. Jandarma personeli ve polis personeli yol kesmede karayollarına bize yardımcı oluyorlar. Bizim burada heyelanın arkasında kalan taşlara ulaşmak için uyguladığımız yöntem uluslararası sertifikalara dayanıyor. Buradaki dağcıların hepsi o sertifikalara sahip. Bu sertifika çift ip sistemini öneriyor. Çift ip sistemine bağlı olduğunuzda ipinizin biri koptuğunda diğerinin sizi hayatta tutması gerektiği varsayılıyor. Bu prensiple çalışıyoruz. Burada yükseklik genel itibariyle 150 metre civarında şevin yüksekliği. Fakat bizim müdahale edeceğimiz alan 80 metre aşağıda. İstasyonlarımız da bir tık yukarıda olduğu için 100 metrelik iplerle iniyoruz. Yani adam başı 200 metre ip torbada taşıyoruz. İplerimiz torbada bacak aramızda oluyor ki düşürdüğümüz taşlar ipe zarar vermesin. Çünkü bunun doğru yöntemi bu. Mesleğimiz endüstriyel dağcılık diye geçiyor sektörde. Fakat biz kendimize iplerişimci diyoruz. İplerişim uzmanlarıyız. Müşterinin, kurumların, kişilerin hayal gücüne dayalı çözüm arayışlarına ortak olmaya çalışıyoruz. Bazen bizim meslektaşlarımızı cam silerken görürsünüz gökdelenlerde. Bazen köprülerde bakım yaparken görürsünüz. Bazen böyle heyelan ardında taş temizlerken görürsünüz. Yaklaşık 2000 rakımdayız. Yüksekova'ya 30 kilometre mesafede geçtiğimiz kış heyelan olan bölgedeyiz. Bölge halkı muhakkak biliyordur burayı. Bakarak ol abi, aşağı geliyorum hafif.